Tartolet tarifi için malzemeler: yüz gram tereyağı ya da margarin, oda sıcaklığında, yarım çay bardağı pudra şekeri, bir adet yumurta, iki su bardağından bir parmak eksik un, bir paket vanilya, kreması için, beş yüz mililitre süt, iki adet yumurta sarısı, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı şeker, bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya, yarım paket toz krem şanti. Hamuru için malzemeleri yoğurma kabına alıp karıştıralım. Yumuşak kıvamlı bir hamur olmalı. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparalım. Kalıbı hafif yağlayıp bardakla hamurun ortasına basalım. Elimizle kenarlarını düzeltip kabarmaması için ortasına çatalla bastıralım. yüz seksen derece fırında kontrollü pişirelim. Fırından çıkarıp soğumaya bırakalım. Kreması için tencereye krema, vanilya ve tereyağı hariç diğer malzemeleri alıp karıştıralım. Ocağa alıp kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynadıktan beş dakika sonra ocaktan alıp vanilya, tereyağını ve toz krem şantiyi ilave edip pürüz kalmayacak şekilde çırpalım. Buzdolabında dinlendirdikten sonra sıkma torbasına alıp tartoletlerin ortasına sıkalım. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyip servis edelim. Afiyet olsun. Bu tarz videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.